Hepinize merhaba arkadaşlar. Elytra yarışı üç ile devam ediyoruz.
Üçüm.
Ya dur biraz. Ha arkadaşlar bir dakika. Ayarlara gireyim de şu benim şeyi ayarlayayım ya. Ben ama daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Bence siz de Elytra ile uçarken bu ayarı yapın yani. Çok güzel bir ayar.
Evet. Arkadaşlar.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Ben de video çekmek istiyorum arkadaşlar ya.
Hadi yap o zaman madem. Bekliyorum biraz daha.
Arkadaşlar ya yine yemek yiyor, acıktım. Ben de acıktım. Bana da ver yemek.
Al.
Atıyorum.
Hadi ya oyun, oyun başlasın artık ya.
Yedim al. Al.
At at.
Ya vurma.
Gerizekalı.
Arkadaşlar.
Ben bunu ta İzmir'den aldım.
Ya ben benden aldım.
Ya sen iki, iki saat onu ayarlayana kadar ben şuradan uçar gelirim.
Al attım.
Arkadaşlar bu onu ayarlayana kadar ben şuradan uçar gelirim.
Hadi.
Yani o kadar süre.
Hadi.
Ayarladın mı?
Ayarladım.
Ayarlamış ilk defa. üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Arkadaşlar.
Ben kazandım, ben kazandım. Ne oldu, kapak olsun, kapak olsun, kapak olsun, kapak.
Arkadaşlar. Bir puan oluyor.
Hadi gidelim.
Bir puan.
Böyle arkadaşlar. Bakın böyle yapınca daha hızlı gidiyorum. Hop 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 hop.
İlk defa yenildim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmıştım. Böyle bir sürü blok koymuştum üste doğru. Ondan sonra böyle uçarak burayın içine gelmiştim arkadaşlar. Keşke o zaman da video çekiyor çekseydim arkadaşlar. Çok çok güzeldi.
Hı.
Ve birinci round'u aldım gene. İkinci round. üç, iki, bir, başla. Beni yenemeyeceksin ki.
Ya.
<laughs>
Acıktım diye. Oluyor bana ya. Acıktım. Çok acıkmıştım.
Kazandım.
Ama ben haksızlıktım.
Ya arkadaşlar siz de gördünüz ya. Hile mi yaptım arkadaşlar?
Hile yaptım tabii. Tabii Tabii.
Daha benim yanıma bile gelememişsin. Ben sana nerede? Yaz. Çamur mu kırıyorsun lan? Hadi gel.
Ne ama ya canımız?
Gel yemek atayım yukarıda gel.
Hı. Yemek ver. Yemek ver. Yemek ver.
Yukarıda.
Yemek ver.
Yukarıda.
Yemek ver.
Yukarıda.
Yemek ver. Ver yemek.
Arkadaşlar sanki gölgesiz gibi yiyor arkadaşlar. Bakın gölgesiz.
Çok acıktım tabii. Şiştim. Of. Yemedik.
Lan ayı bile senin yediğini yemez lan. Hadi ya artık. üç iki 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 sıfır yeniyorum arkadaşlar. Bu son lan. Bunu da alırsam kazanıyorum. üç iki bir başla.
Ya.
Kazandım arkadaşlar. <laughs> Gel lan gel, son bir round daha yapak gel. Bak bunu kazanırsan sana iki round daha yaparız. İki round'u kazanan kazanmış olur, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. Ben video az oluyor diye çoğaltmak istiyorum.
Oturuyorum. Yine acıktım bak.
Ya gel gel. Ayı gibi yiyor ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Atmıyor.
Ver lan onu.
üç iki bir başla.
Ya!
Var şöyle yere çakılayım.
Niye ben uçamıyorum? Aa, iki defa basmadım ha. Ben iki defa basmadım. Bana ne?
Bana ne?
Ya bana ne? Ben kazanmadım.
Bak bu son hata, başka bir şans vermem. Yani ona göre kardeşim.
Bak gel, gelsin mi beni kaldır.
üç iki bir başla bana. <laughs> Ben yükseğe gidiyorum. Bay bay.
Ben kazandım.
He he.
Ben sana neredeyim biliyor musun?
He. Ben tane neredeyim sen biliyor musun? Ben seni daha görmedim bile. Ben hala uçuyorum. Bak sen yere düşmüşsün.
Daha yeni indim ben. Kazandım, kazandım. Bak seni buradan gördüm. Ben kazanmışım demek ki. Videoyu ben sonlandırdım. O kadarlık yani hali. Ya arkadaşlar görüyorsunuz ya. Öbür videoda beni yenen şimdi bu <laughs> videoda da yenemiyor arkadaşlar. Tabii ben biraz.
Arkadaşlar bu son olsun. Bak yemin ederim ki ölmeyeceğim hadi. Şerefsiz evladım hadi.
He. Ha gel gel hadi.
Ben sonunda anlamak. Hı.
V C nerede? Nerede bu devlet?
Al sonunda anlıyoruz al. Al. Aslan sonunda anlama. Aslan sonunda anlama. Aslan sonunda anlama. Aslan sonunda anlama.
Adam, adam ol lan.
Hı, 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 hı.
<laughs> Hadi. Hadi yiyorsa gel.
Uçuyor bir de şerefsiz evladım. Al al.
<laughs>
Hadi gel yarış yapıyoruz hadi.
Nerede? <laughs> Arkadaşlar ya.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ne lan?
Hadi, ölmeyeceğim bu sefer hadi. Şerefsiz evladım hadi.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Eğer yenilirse arkadaşlar şerefsiz evladı, tamam mı arkadaşlar?
Tamam hadi.
Bir de gerizekalı, tamam mı?
Aslan orada. Oradan birisi kırıyor.
Hadi lan hadi. üç, iki, bir başla. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere şerefsiz evladı. Siz de buna ortaklık ettiniz.
Arkadaşlar bu videoda benim komikliğim için like atın, like. Yorumlarda da yazın bana yuh. Şerefsiz evladı her şeyi yazabilirsin. Ama tek mal yazmayın arkadaşlar. Utanıyorum.
Yazın arkadaşlar, ben atarım hiç.
Hadi gel sonlandırmak videoyu.
Yok, ben bir kere daha oynamak istiyorum seninle. Çünkü çok eğlenceli bu.
Tamam hadi.
Hadi lan el silahını giy.
Sen.
Hadi atla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben kaymama gerek yok. Ben atlamadım çünkü öleceğini biliyordum yani.
Arkadaşlar kardeşime vereceğim.
Bakın şöyle yapıyor. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın şimdi. Bak böyle yapıyor, yere çakılıyor, görüyorsun.
O al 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 al.
Eli sana ver lan. Döverim sana.
Al bu da.
Bloklarımı da çalmış hırsız.
Benim bu. Benim. Benim. Benim.
Ver lan o yemeği. Ama senin için yemekle kavuştum ben. O yemek benim.
Tamam tamam.
Ver lan yemeği.
Ne?
Ben çok iyi dövüşçüyüm ha. Karın kasım bile var benim bak.
Ne?
Karın kasım bile var. At at şunu. At.
Yapmayı bilmiyorum ben. Daha bu oyunu yeni oynuyorum.
Yemin et lan.
Yemin ederim.
Lan ben video çekmeden önce bir yıl önce oynadıydın yalancı.
Pislik yani.
Ben de video çekmediğim günler oynuyordun sen. Ben video atma, atmıyordum. Yani daha kanalım yoktu arkadaşlar. O zamanlar bile oynuyordu yani. Bir de
Evet arkadaşlar. Oynuyordum ama artık sildim. Tabletimi geri verdiler. O yüzden.
gerizekalı bunlar.
Ne?
Ya da hadi başlasın artık son round. Atarım ha. Gerizekalı. Bak. Bu son round arkadaşlar. Gerçekten son round. Al da gel öyle sana.
Öğretmen. Neredesin?
Oy çok acı.
Elma sesi tablet çıkma.
Arkadaşlar. Ne olur like atmayın.
Atın like. Bin atın bin.
elli sıra, elli sıraya sadece like atmayın arkadaşlar. Diğer videolara la, videolara like atın.
Like.
Bir tek bu elli sıra yazışına like atmayın.
Arkadaşlar. Küfür edin.
Lan hadi gel lan.
Tamam.
Ya illa varız ya. üç, iki, bir başla.
Uçuk. Şerefsize bak. Uçuyor.
Sesinden şerefsiz.
Uçuyor arkadaşlar hile.
Arkadaşlar elli sıra var. Görüyorsunuz ya. Ben aşk mıyım ne olur yorumlarda yazın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Bu kadar da birisi geliyor. Arkadaşlar bana şey yükleyecekti, yüklemedi. Şerefsiz evladım. Yüklemedi.
Ya arkadaşlar ya.
Seni anneme diyeceğim. Seni anneme diyeceğim.
Neden? Sanki bakıyor böyle. Annem deyince sanki hiç bakamıyorum.
Yeter. Hadi bu son hadi hadi son.
Ya bir git ya. Yukarıda ben videoyu sonlandıracağım.
Hadi gel o zaman. Ben kazanacağım. Ben de kazanacağım. Ben de kazanacağım. Bacak kardeş geldin de. Ben de kazanacağım. Sen de kazanacaksın.
Dördüncü şeyde izleyin beni şimdi arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar abim de görecek şimdi. Hadi. Ben de kazanacağım.
Eee.
Ben de kazanacağım. Başardık.
Uyuyor.
Böyle.
Gerizekalı ben lan buraya geliyorum oraya.
Hadi gel.
Geliyorum lan.
Yeah.
<laughs>
Aç ondan da bak hadi.
Sen yukarıya geleceksin dur.
Bok gelsin. <laughs>
Gelirim lan. Ben aşağı attığında bir, benim bir planım var.
İlk önce kızlar. Hadi gel.
Atar sana. Gerizekalısın. Ya atma atma.
Sen beni attın. Sen beni attın mı? Oyun
<laughs> Lan o yanlışlıkla oldu gerizekalı mal. Benim bir de attığında ölmeyeceğim ki. Benim bir planım var. Benim ölmeme bir planım var.
Hadi gel hadi yiyorsa. Hadi yiyorsa gel.
Yallık yapma lan. Yeah! Ölmem ki.
Nasıl?
Arkadaşlar da gördü yani videoda.
Ben çekmiyorum videoyu ha. Ben de öldüreceğim. Ben de öldüreceğim. Gördün mü yaptığımı?
Gel lan gel gel. Burada videoyu sonlandıralım. <laughs>
Ölmedim.
Ya gel artık gel.
Ya arkadaşlar.
Ya bir video sonlanmıyor arkadaşlar ya.
Tamam arkadaşlar.
Hepsi bu gerizekalı yüzünden.
Ya arkadaşlar ben bununla video çekmem ha. Hep bana şey diyorsun.
<laughs> Geber lan geber. <laughs> Ölmedim ki, ölmedim ki. Ölmedim ki, de ölmedim ki.
Hadi gel.
Ölmedim ki, ölmem ki.
Şu yaptığımı bırak.
Asla ölmeyeceğim. Yallık yapma lan, seni görüyorum.
Ha! Ha!
Ne? Ne? Hadi gel lan. Hıp hızlı gel yukarıya. Hıp hızlı gel.
Geliyorum.
Hıp hızlı gel yukarıya hadi. Hemen videoyu sonlandıracağım.
Bak.
Bekleyemem bak.
Nerede?
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay.